LGS sınavına girecek sevgili öğrencilerim, sizler için İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersiyle ilgili konu tekrarını sorular üzerinden yapacağım. İlk ünitemiz Bir Kahraman Doğuyor'la başlıyoruz. 31 Mart ayaklanması Selanik'ten gelen Hareket Ordusu tarafından bastırılmıştır. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını Çanakkale cephesinde kazanmıştır. Mustafa Kemal Sofya'da iken Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Kutucuklarındaki bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y olduğu belirlenerek ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Bu yeni nesil tip sorudur. Şimdi bakıyoruz, 31 Mart ayaklanması Selanik'ten gelen Hareket Ordusu tarafından bastırılmış mıdır? Evet, doğru. Mustafa Kemal, bundan dolayı bu yönde ilerleyeceğiz. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını Çanakkale cephesinde kazanmıştır. Bu da baktığımız zaman yanlış. Şöyle alıyoruz. Trablusgarp olacak çünkü. Doğru cevap Bursa olarak karşımıza çıkıyor. Mustafa Kemal Manastır'da öğrenim gördüğü sırada Türk-Yunan Savaşı başlamıştır. Osmanlı Devleti bu savaşı bazı cephelerde kazanmasına rağmen anlaşma masasında kaybetmiştir. Bu olay Osmanlı Devleti'nin hangi alanda başarısız olduğunu göstermektedir? Burada Türk-Yunan Savaşı başlamıştır diye başlayan ifade, Osmanlı Devleti bu savaşı kazansa da anlaşma masasında kaybetmesi bu olayın siyasi bir başarısızlık olduğunu gösteriyor. Doğru cevap C şıkkı olacak. <clears throat> Yine soruya göre gidiyoruz. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Meşrutiyetin ilanından bir süre sonra rejime karşı 31 Mart isyanı çıkmıştır. Kurmay Başkanlığı'nı Mustafa Kemal'in yaptığı hareket ordusu İstanbul'a gelerek bu isyanı bastırmıştır. Bu paragrafa göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. İç karışıklıklar yaşanmaktadır. Merkezi otorite çok güçlüdür. Ordu teknolojiden yoksundur. Yöneticiler seçimle iş başına gelmektedir. Bu paragrafta hareket ordusunun İstanbul'a gelmesi iç karışıklıkların yaşanmakta olduğunu göstermiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. <clears throat> Mustafa Kemal'in bu sözünden onun aşağıdaki özelliklerden hangisine ulaşılabilir diyor. Ben bir işte nasıl muvaffak olacağımı düşünmem, o işler neler engel olur diye düşünürüm. Engelleri kaldırırım, İş kendi kendine yürür. Bu sözden neyi ifade ediyor? İnkılapçılığı, açık sözlülüğü, birleştirici, ümitsizliğe yer vermemesi. Evet, burada da D şıkkında ne diyor? Ümitsizliğe yer vermemesi. Engelleri kaldırdım mı iş biter demesi bunu ifade ediyor. Doğru cevap D şıkkıdır. Bu öncüllü sorulara baktığımız zaman bu olayda Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri ön plana çıkmıştır diye ifade ediliyor. Bu tarz sorularda ilk önce paragrafa baktıktan sonra hangisiyle uyumlu olduğunu nitelendiriyoruz. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda gönüllü olarak katılmıştır. Savaş sırasında yerli halkı örgütleyerek ifadesi kullanılıyor. İtalyan ilerleyişini durdurmuştur. 1. Gönüllü olarak katıldığına göre vatanseverlik vardır. Liderlik var mı? Evet, örgütlemesi var. 1 ve 2 karşımıza çıkıyor. Doğru cevap B şıkkı <clears throat> olmuş oluyor. Yine Fransız İhtilali ile ilgili anlatılan bir kavram sorusu. Fransız İhtilali getirdiği değerlerle yalnızca Fransa'da değil tüm dünyada etkili olmuştur. Buna göre bu ilkeler arasında biliyorsunuz ki Fransız İhtilali 1789'da oldu. Dünyaya eşitlik, adalet, özgürlük, bağımsızlık gibi kavramları yaydı. Bu unsurlardan hangileri yer alır? Bir kere eşitlik vardır, özgürlük kavramı vardır, bağımsızlık vardır ama oligarşik bir kavram yoktur. Oligarşi dediği zaman bir sınıfın, bir zümrenin yönetimiydi. Fransız İhtilali'nin getirdiği ilkelerle bağdaşmadığını görüyoruz. Doğru cevap 1, 2, 4, C şıkkı olacak. Mustafa Kemal'in yukarıda bir sözü verilmiş. LGS sınavında da bununla ilgili çok soru gelecektir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in bu sözü diye başlayan soruda sanat güzelliğin ifadesidir. Bu anlatım sözle olursa şiir, ezgiyle olursa müzik, resim ile olursa ressamlık. Çok yönlülük var mıdır? Evet. Oyma ile olursa heykeltıraşlık, bina ile olursa mimarlık olur diye ifade ediyor. Burada sanatseverlik var, çok yönlülük var ama vatanseverlikle ilgili bir ifade görülmüyor. Doğru cevap Bursa şıkkı olarak karşımızda yer alıyor. İngiltere'de ilk olarak <clears throat> hayvan ve kol gücünden diye başlayan ifadede önce soruya bakalım. Bu metinde sanayi inkılabının aşağıdaki alanlardan hangisine olan etkisinden söz edilmektedir?
diye ifade ediliyor. İngiltere'de ilk olarak hayvan ve kol gücünden makinelere geçilmesiyle başlayan sanayi inkılabı daha sonra diğer Avrupa devletlerinde de yaşanmıştır. Buhar gücüyle çalışan lokomotiflerle bazı miktarda yük kolay ve kısa sürede taşınmıştır. Taşınmıştır ifadesiyle de ulaşımdan bahsediyor. <clears throat> Mustafa Kemal'in ilk görev yeri olan Şam'da diye başlayan paragrafta sorusuna bakıyoruz. Bu durum Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki düşünce akımlarından hangisinin önemini kaybettiğini göstergesidir. Biliyorsunuz ki Osmanlı'yı kurtarma amaçlı birçok fikir akımı ortaya çıkmış. Bunlar Osmanlıcılık, ümmetçilik, Türkçülük, ademi merkeziyetçilik ve garpçılık diye akımlardır. Bu düşünce akımlarından diyor ki Şam'da Arap kabileleri deyince onlar da İslami bir unsur olduğuna göre bu da ümmetçilikle ilgilidir diyoruz. Hangisinin önemini kaybettiğini söylüyoruz. Denizli şıkkı İslamcılık ya da diğer bir ifadesiyle ümmetçilik. <clears throat> Buna göre 19. ve 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi bu aydınların fikirleriyle ilişkilendirilemez? Fransız İhtilalinin çıkmasında etkili aydınlarla ilgili bilgiler aşağıdadır. Montesquieu Kanunların Ruhu adlı eserinde yasama, yürütme, yargı dediğine göre bu birinci meşrutiyet ve Tanzimat ve ıslahatla ilintilidir. Voltaire egemenliğin kaynağı halka ait dediğinde de yine meşrutiyetle ilintilidir. Toplum sözleşmesi deyince hem Tanzimat hem de ıslahat fermanıyla da ilintilidir. Bunun dışında kalan C şıkkı 31 Mart isyanı bu yeniliğe karşı çıkarılan Osmanlı'daki ilk isyandır. <clears throat> Mustafa Kemal'in bu görevde yer alması aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisini yansıtmaktadır? Mustafa Kemal Osmanlı modernleşmesine karşı olan 31 Mart isyanını bastırmak için kurulan hareket ordusunda görev almıştır. Bu faaliyeti demokratik gelişmelerin devamına yönelikse bu Osmanlı Devleti'nde <clears throat> ilk isyan olan 31 Mart isyanını bastırdığına göre neye karar vermiş, neye önem vermiş ya da Mustafa Kemal'in hangi özelliğine atfedilmiş? Bilme, önem verme, ileri görüşlülük, çok boyutlu düşünebilme, yenilikçidir arkadaşlar. Çünkü yeniliğe karşı olanlara karşı yapılan bir harekettir 31 Mart isyanının bastırılması.